Kaç gündür bu tarifi görüyorum ve aklımdan çıkmıyor. Havva'nın top köfteli makarnasını yapıyoruz. Rondom kirli de. Beyaz soğanım yoktu, kırmızı soğan kullanıyorum. Bayağı bir ağladım ve geldim. Bunun gibi daha fazla tarif için takip etmeyi unutma. Şöyle. Bakın eşit mi? Bence eşit. Biraz sıvı yağ. Köfteleri tek tek ekliyorum. Kızmamış yağım. Kız artık. Köfteler kızardı. Sarımsak ekliyorum. Salça ekleyeceğim. Bende biber salçası vardı. Krema ekliyorum. Sonuna kadar kullanmalıyım. Ben biraz labne ekleyeceğim. Çünkü neden olmasın. Ufaktan bir karıştırıyorum. Kırmızı toz biber atacağım. Biraz karabiber atacağım. Az fesleğen, biraz kekik, tuz. Bende de aynı makarnadan var. İçine ekliyorum. İnşallah sığarlar. Köftelerim çok fazla oldu benim. Olsun. Güzeldir. Yenur. Ben galiba hepsini ekleyeceğim. Eklim gitsin. Dibini de sıyırdığımıza göre birazcık daha su ekleyeceğim ben. Pişmeye bırakıyoruz. Of diyorum, çok güzel. Bende parmesan yok, o yüzden kaşar kullanacağım. Daha bak buradan aldım, tadına bakıyorum. Çok sıcak. Nasıl yiyeceğim, çok sıcak. Çok iyi. Ellerine sağlık Havva, bayıldım. Ben bunu hep yaparım. Çok iyi.